Kol kola girilen halaydır Anadolu. Özgürce oynanan zeybek, coşkuyla vurulan horondur. Sımsıkı tutulan bardır Anadolu. Laz'ın, Çerkez'in, Kürd'ün, Süryani'nin, Arap'ın, Pomağ'ın, Zaza'nın aynı güneş altında alın terini akıttığı Türkiye'li olmaktır Anadolu. Ve köklü tarihini doğal güzellikleriyle harmanlayan Diyojen'in memleketidir Sinop. İsminin güzeller güzeli, su perisi Sinope'den geldiği rivayet edilen Sinop'un kuruluşu M.Ö. 7. yüzyıla kadar uzanır. Şehrin kurucuları ise bir ticaret kolonisi olan Miletoslardır. Tarihi kaynaklarda 7. yüzyıl başlarında Anadolu'ya kuzeyden gelen Kimmerlerin ve 6. yüzyıl ortalarında da İran'dan gelen Perslerin istilasına uğradığı yazılır. Sinop denilince akla gelen en önemli isimlerin başında ilk çağ filozofu Diyojen yer alır. Dünya malına tamah etmeyen bilge filozof tüm hayatını bir fıçı içerisinde geçirir. Sinoplular bu en eski ve en ünlü hemşehrilerini şehrin merkezine diktikleri Diyojen heykeliyle onurlandırırlar. Karadeniz'in deli dalgalarının duvarları yaladığı tarihi Sinop cezaevinden Türk Edebiyatı'nın da birçok ölümsüz isminin yolu geçer. Anadolu'nun kuzey ucunda kale şehir şeklinde kurulmuş doğal bir limandır Sinop. İnceburun Feneri, hırçınlığıyla nam salmış Karadeniz'in uçsuz bucaksız manzarasını sunar ziyaretçilerine. 1863'te inşa edilen fener, Anadolu'nun kuzey ucunda o gün bugündür rehberlik eder denizcilere. Şehrin girişinde deniz kıyısındaki Sinop Kalesi, 7. yüzyıldan beri bir baba misali koruma altında tutar su perisinin eşsiz topraklarını. Tarihin doğal güzelliklerle can cana sımsıkı sarılmasıdır Sinop.
Bir köşeden eşsiz mimari örneği evleri ve doğal güzelliğiyle Ayancık göz kırpar, diğer köşeden Erfelek Tatlıca şelaleleri doruklardan çağlar. Erfelek'tir Sinop, Gerze'dir, Ayancık'tır, Boyabat'tır, Bilgedir Sinop, Diyojen'dir. Birbirine hürmet eden kiliseler, camilerdir. Her biri bir sırra çıkan kaya mezarlarıdır. Zeus'un aşkından divane olduğu su perisi Sinope'dir. Ve maviyle yeşilin dansıdır Sinop.